Uzmanlara taze yumurtanın özelliklerini anlattı, bayat yumurta konusunda uyardı. Uzmanlar taze yumurtayı tanımanın formülünü de anlattı.
Ilık bir su bardağının içine yumurtayı bu şekilde bıraktıklarında eğer dibe çöküyorsa bu yumurta tazedir. Eğer yukarı doğru çıkıyorsa bu yumurta artık bayatlıyor demektir.
Yumurtanın taze mi bayat mı olduğunu anlamanın pek çok yolu bulunuyor. Uzmanlar yumurta alırken taze olanların seçilmesi konusunda dikkatli olunmasını istedi. Uzmanlara taze yumurtanın özelliklerini anlattı, bayat yumurta konusunda uyardı. Uzmanlar taze yumurtayı tanımanın formülünü de anlattı.
Ilık bir su bardağının içine yumurtayı bu şekilde bıraktıklarında eğer dibe çöküyorsa bu yumurta tazedir. Eğer yukarı doğru çıkıyorsa bu yumurta artık bayatlıyor demektir.
Yumurtanın taze mi bayat mı olduğunu anlamanın pek çok yolu bulunuyor. Uzmanlar yumurta alırken taze olanların seçilmesi konusunda dikkatli olunmasını istedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.